Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar bizim yanındayız. Bak ağları dışarıya bıraktık. Bir de bak burada. Şu an bu kutumuzda üç tane daha bir güvercin var arkadaşlar. Harbiden var ya çok güzeller. Şu an bunun içinde var ya iki dişi bir tane erkek var. Şimdi bir hem onları göstereceğiz. Bir de bak ağlarımızı dışarıya bıraktık arkadaşlar. Bu ağlarımız e, Muhammed kardeşimiz bize gönderdi. Zaten hatta dünler bir videosunu falan paylaşmıştık. Bağlarımız daha çok küçükler arkadaşlar. Bunları yavruya vursak, şurayı kapatsak bunlar da aynı nakışlılar gibi bunları ziyan edebiliriz arkadaşlar. O yüzden bunları şu an dışarıya bıraktım. Bunları var ya postalarımızın içine vuracağız. Niye biliyor musunuz arkadaşlar? Bunlar geç, çok geç. Postalarımız zaten hiç dışarıya falan bırakmıyoruz. Sürekli içerideler. Bir akşamüstü falan bırakıyoruz. Kuşlarımızı güzel bir şekilde uçuruyoruz. Bir de bazen yollara döktüğümüz gün gün boyu dışarıda falan kalıyorlar arkadaşlar. Onun dışında şuraya koydum kuş maşallah çok sağlıklı güzel bir şekilde gelişiyor yani. Bunu siz de farkındasınız. Hatta bir tane kara kuyruk aynalı gibi bir tane kuş yakaladım. Tuttuğumda nasıldı şu an e, kuşu göstereyim şu an nasıl yani. O yüzden bunları şu yukarıya alma e, fikri kafama yattı. Sizin de yorumlarınızı kesinlikle bekliyorum. Bir şimdi burada şu an dediğim gibi üç tane güvercin var. E, iki dişi bir erkek var. Burada şu an e, kuşları tarif edeyim. Dur. Çıkartarak bir gösterelim. Tabii videonun sonunda göstermek istemiyorum. Şu an göstereceğim bunları. Önce şu an erkekten başlayalım. Bak burada var ya harbiden var ya muhteşem çok güzel bir tane güvercin var. İşbiro grup gibi ama kuyruk sayısı çok e, değil arkadaşlar. Ama harbiden var ya deseni mükemmel bir şekilde. Kanatlarını özellikle size göstereceğim. Ben kırptım, bu kuş normalde kanatlı. Bak bir siyah, bir beyaz, bir siyah, bir beyaz, bir siyah, bir beyaz diye böyle devam ediyor. Bu kanat da aynı şekilde bak. Bunda sadece üç tane dört tane başta siyah var. Diğerleri siyah beyaz siyah beyaz diye gösteriyor. Ama desem mükemmel bir şekilde bak. Şu şekilde göstereyim. Mükemmel. <laughs> Şimdi şöyle bir göstereyim. Kuyruklarında falan da şey yoktur. Bak kuyruk kapağı gibi biraz şey var. Dur elimi kirlettiniz oğlum. Bak şu şekilde hemen göstereyim. Bu kuşumuz nereden geldi biliyor musunuz? İlyas abi bunu gönderdi. Yani göndermedi de biz gittik aldık. Macarlar biliyorsunuz iki tane Macar bizi almıştı geçen haftalarda. İkisi de ne yazık ki dişi çıktı arkadaşlar. Videoda söylediğimiz gibi dişi çıktığı için tekrar da yerlerine verdik. Yerine de bu kuşu getirdik oradan arkadaşlar. Bu çok güzel. Harbiden var ya bu kuş var ya ikisinin kıyasında olan bir kuş. Zaten kafa kafaya değişmiş olduk arkadaşlar. Harbiden çok güzel. Biraz daha yakından şöyle bir göstereyim bak. Harbiden çok güzel. Şimdi bunu bırakalım. Bu zaten elvanların içine girecek. Bunu hemen bırakalım şöyle.
Şimdi hemen ona benzer bir tane daha gösterelim. Bak. Kuş var ya, kuş güzel. Bak bu da dişi arkadaşlar. Bu da e, Diyarbakır'dan Murat hocamız var. Buradan da çok çok selam söylüyorum. Bunu da bize Osmaniye'de Ertuğrul Hoca var. Ee, bazen o da YouTube videoları çekiyor. Bu zaten Osmaniye'nin büyük karışmacılarından biri. Buradan da ona çok selam söylüyorum. Bak bu kişi bir de ondan bize geldi. Murat hocamız Diyarbakır'dan ta onu bize aldı oradan. Ertuğrul Hoca da bize gönderdi bunu. Bak bu kişi bir de Ertuğrul Hoca'nın zaten karışma kuşuymuş herhalde, öyle duydum. Zaten bak bu da kanatlar başlardan kaç tane? iki, dört, beş. Aynı şekilde bu da beş tane. Kuyruk da full beyaz. Altı var ya, bunun altı çok hoşuma gitti ya. Bir dakika şöyle bir göstereyim. Bak altı da şu şekilde simsiyah. Bu da arkadaşlar postalan. Bak benim tahminim, görüşüm, bak kendi görüşümü söyleyeyim. Bu kuşu da postalan elvanla kırmışlar arkadaşlar. Bak şu şekilde göstereyim. Bak biraz daha yakından şöyle göstereyim. Postalı elvanla bunu kırmışlar arkadaşlar. Bu kuş da çok güzel. Bunu da aslında ben şu kişiden aklıma geçti de yavruya vurmak. Sonra dedim ki aslında bir çalışma kuşu yapalım arkadaşlar. Yani bunu bir tane safkan yarışçı kuşumuzdan veya kuyruğu beyaz bir tane safkan ayarlayalım. Bununla onu vurup da bir çalışma kuşu çıkartalım. Sizce nasıl bir şey yapalım? Bunun için de yorumlarınızı bekliyorum. Şu elvanla yavrulatmayı düşündüm. Şuraya İlyas abimize gönderdiği kişi bir daha yeni gösterdiğim kişi bir şimdi yerde bizzat ikisini yan yana göstereceğim size. Onunla yavrulatmayı düşündüm. Ya olur mu olmaz mı bilmiyorum yani açıkçası. Yani tabii ki sizin de fikirlerinizi alıyorum. Tabii ki şunu da hep söylüyorum. Bu da benim değil. Bizim kanalımızın, komplemizin e, kanalı. Yani sizin yorumlarınız da benim fikirlerimle, sizin fikirleriniz de bu da bir şeyler yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Yorumlarınızı kesinlikle bekliyorum. Bak bunu da bu şekilde bırakalım. Bu kuş da çok güzel. Bu da kanatlıydı, ben kırptım arkadaşlar. Sıra geldik üçüncüye. Burada var ya güzel güzel. Kuş güzeli derler ya. <laughs> Burada şu an bir tane bak bak. İstanbul en sevdiklerimden İstanbul'un dişi. Arkamızda Oğuz abi var biliyorsunuz. Karışma da önümüze falan çıkardı arkadaşlar. Bu onun kuşu. Hatta da geç, yaz dönemlerinde bir damına çıkmıştım, bir video çekmiştim. Buradaydı. Söylemiştim yani boşa çıkarsa bana gönder diye. Boşa çıkmadı da erkeğinle bir randıman alamadı. Bir yavrusunu aldı, onu da kaybetti. Dedi ki kardeşim ya al bunu götür de yavrulat dedi. Var sende İstanbul'u var. Bu kuş da çok güzel. Doğuran kuş zaten biliyorum. Yavrusunu da bizzat gördüm. Çok güzeldi. Bak şu şekilde göstereyim. Gözleri var ya harbiden bak nasıl sürmeli. Çok güzel. Çok şirin bak. Şimdi bu kuşumuzu da ya aslında iki tane zırhlımız vardı. Bir tane İstanbul'umuz vardı. Zırhlılardan şu an birini buna vururduk. Diğer ikisi de uçmaya devam ederdi. Zırhlının bir tanesi bir tane sevdiğim abime verdim. Geldi zorla götürdü. Yani onu açık açık söyleyeyim. Ee, şey yapalım.
Bunu da vallahi uçan kuşumu da kıymıyorum, vurmak istemiyorum ama bunun da bir çaresine bakacağız arkadaşlar. Ya vuracağız mecburen, ya yumurtasından kaydıracağız, ya ya da biraz yavrusunu alacağız, tekrardan ayıracağız. Ya da bir tane ayrı İstanbul'u alacağız, buna vuracağız arkadaşlar. Bak çok güzel gözler sürmeli. Biraz boyu kısa ama yapacak bir şey yok arkadaşlar, ama kuş güzel harbiden. Şimdi bunu da bırakalım. Buradan da bu kuşlarımızı bize gönderen abilerimize, kardeşlerimize çok çok teşekkür ederim tekrardan. Şu an burada beş tane kuşumuz var. Şu ağlarımızı yukarıya çıkartacağız. Tabii ki sizin fikirlerinizi bekliyorum. Şu kişileri şey yapacağız. Şimdi dur bir kuşları size bir yakından göstereyim arkadaşlar. Şimdi güzellik beş tane harbiden güzellik kuşu yani. Ve erkek kişi çok güzel. Bunu elvanlarımızla uçuracağız. Vallahi İlyas abi ne derse onu yapacağım. İlyas abi bu kuştan bu kuşu vur derse vuracağım. Vurma <laughs> derse vurmayacağım. Veya şu kuşu da bir postalarla vuracağım. Bilmiyorum. Tabii ki fikirlerinizi kesinlikle bekliyorum. İstanbullu'yu da bizim İlyas abinin gönderdiği İstanbullu'ya düşünüyorum. Bak ağımız da bu şekilde. Ağlar çok küçük arkadaşlar. O yüzden kıyamam. Bunları yavrulatamam burada. O yüzden bunları en az bizim o Hollandalar gibi yani bir beş altı ay bunların böyle bir dinlenmesi, yani atkını tamamlaması lazım. Hayvanların açılması lazım yani. Belki her dişi biraz erken açılır da erkek yani o potansiyele girmez yani şu an. Buradan da Muhammed kardeşimiz videomuzu izliyorsa tekrardan fikirlerime mutabık kalsın yani. Bunlar bu şekilde. Şimdi sıra geldik buraya. Buraya neye koyduk biliyor musunuz arkadaşlar? Bir hemen göstereyim. Baştan karaları indirdim çüte. Burada hemen bunları göstereyim. Bunları çüte indirdim. Ya daha güzel şunlar gibi e, filo kuşu yavrulatmak istemiyorum. Şu an kendi imkanlarımızla bunları yavrulatalım arkadaşlar. Bunların biraz yavrusunu alalım. Dişiyi satarız tekrardan. E, dişi şeyini satarız. İki tane erkek baştan karaya uçurma niyetim var. Çünkü baştan karalar elvan kuşların içinde harbiden güzel duruyorlar. Şunun da biraz daha çapkınlığını kesmiş oluruz yani. Harbiden var ya çok çapkın, baksana. Bu taraftaki karaya açılmaya başladı. Oğlum buraya vermişiz işte sen hatun. Bunlar. Bunlar çüt olmuşlar. Sandıkları buradan çıkarttım. Çünkü o tarafa postalara yüklenmeye falan başladım. O yüzden bunlar biraz daha aslında buraya şöyle kaseler tek koysak da olmaz mı arkadaşlar? Yani şöyle sandık koymaya gerek yok bence. Kaseleri koysak onun içine de yaparlar ya. Yapmazlar mı? Bir deneyelim böyle. Bak onun kanatları falan gelmeye başladı. Bunlar da bu şekilde baştan aradan tekrardan verdik. Oo, oo, yumurtaları kırmışlar arkadaşlar. Bir dakika bir dakika. Bu karaların altına üç tane yumurta koymuştuk biz. Üçü de mi çıktı acaba? Bir dakika.
Hemen kontrol. Kalite kontrolü. <laughs> Bak yumurtaları kırmışlar. Aslanım benim ya. Canavar canavar. Bir dakika şuna az bir şey çekelim. Şunu. Aa, iki tane çıkmış. Yeni çıkmış, bir tanesi de çatlamış arkadaşlar. O da çıkacak. Dur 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 dur, hiç karışmayalım. Diğeri de çıksın. Bir iki gün baksın. Ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi şurada bizim postalarımız, Hollanda'nın yavrunun bir tanesi öldü, bir taneye bakıyor. Hollanda biraz iri olduğu için ikisine bakabilirler mi? Şunlardan bir tanesinin altına kayırsak bakarlar mı? Böyle bir alternatifimiz var arkadaşlar. Bir de dur onu da göstereceğim hemen. Bunlar hemen yavrunun üstüne otursun. Dur hemen göstereyim Hollanda'yı da. Bak Hollanda yavru mu oldu lan acaba? Oo, Hollanda yavrumuz büyümeye başlamış. Hadi inşallah. Yavrusu, yavru da büyümeye inşallah başlar. Ya o yavrulardan bir tanesini bunun altına kaydıracağım arkadaşlar. Bu bakacak. Ama bu yavrunun biri büyümüş. Bu sefer birini büyütür, biri küçük kalır. Olmazsa şu tarafta bizim mülamanslar var ya. Mülamansların yavrusunun bir tanesi çıktı. Yumurtanın biri de cılk olmuş arkadaşlar. Yani bir tane yavru çıktı. Eğer o çıkan yavruyu da şimdi kontrol ederim. O yavru da çok küçük ise bu yavrulardan bir tanesi onun altına kaydıralım. Mülamanslar ikiye bakmış olsun. Bu karalar da ikiye bakmış olsun yani. Sizce de iyi olmaz mı öyle? O zaman dur. Bu beşli silahşör bu tarafta geçsinler. Şu çütlüleri de şimdi bir bırakalım arkadaşlar. Bir mülamansın yavrusunu da şöyle bir kontrol edelim. Şimdi hepsini çıkartmaya başladık arkadaşlar. Biraz ortalık karıştı ama beş tane eks artı kuş olmuş oldu da. Bakalım nasıl olacağız. Çaçilli yavru da çıkmış. Diğer yavrumuz da çıkmış. Şu alacalar da buraya çektim arkadaşlar. Bak göğ alaca var ya bak. Hemen göstereyim. Şu liz gibi olan kuşumuzdan opal kuyruğu beyaz. Heh. Hemen burada. Şu taraftalarda yumurtayı biraz ziyan ettiler. Ee, bilmiyorum niye ziyan ettiler, onu da çözemedim daha. Bunları da buraya koyduk. Şu kasenin birini şöyle koyduk. Birini de diğer tarafa çevirdik. Hünkârlar bu ön tarafa aldı. O yeni koydum. Lizler gibi olan kuşlar var ya, kuyruğu beyaz. Onlar da bu tarafa aldı. Lan çerçeve ne geziyor?
Yani şu an burada sistem biraz da oturmaya başladı. Kümesi de şu şekilde hemen göstereyim. Bak şuraya da iki tane daha sandık hemen koymaya başladım. Çünkü buraya oradan boşalan postayı buraya çekeceğim için burası randımanlı bir şekilde kalsın. Yani buraya ben geçen yıl on iki çütlü on üç çütlü koydum. Çok iyi verim aldım. Yani bu yıl da aynısını tekrardan yapacağız arkadaşlar. Yani burası sadece posta bölümü olacak. Sadece hünkârlar da artı bir şekilde kalacak. Veya boş bir yer olursa hünkârlar da koyarız. Lan minnoş ne yapıyor? Bak bak. <laughs> Hadi çık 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 sen de, hava çok güzel. Biraz güneşlensinler böyle. Burada da bir tane çarçili yavrumuz var. Üç tane alttan yavru çarçilimiz var. Bak bir tane burada, bir tane arkada, bir tane de burada. Bak bu mülamansımızın yavrusu çıkmış bana, bir dakika. Hele sen bir çık hele, iki dakika bir çık. Bak bir tane mülamans yavru var burada. O bu yavru da büyümüş. Nasıl edelim arkadaşlar? Çünkü o yavrunun şu an bir tanesini buraya getirirsek o ölür. Bir tanesi ölür. Bundan eminim. O zaman ne yapalım? Karalar dört beş gün falan bir baksın. Şunun kadar bir şey oldu, biraz dinç olduğunda getirelim bunların yanına, birinin yanına koyalım. Öyle daha iyi baksınlar. Sizce? Bunlar da bir yumurta tarzı oldu. Daha doğurmadılar. Bak bak hünkârilere bak bak. Hünkâriler de çüşt olmuş. Bak. Bunlar da emin olun bir on güne yumurta doğurur bak. Bak bak hatta yumurta tarzı olmuşlar. Lan çapkına bak hele. Fırsat kolluyor hemen. Güzel ya, hünkârlar önce sevmedim de şu an yavaş yavaş sevmeye başladım arkadaşlar. Yani biraz daha temizlenmeye falan başladı ya. Daha güzel bir görüntü sağlamaya başladı. Milamaz. Bu yavruya gelecek ya arkadaşlar. Bir tane yavruya. Bunlarda da ya yumurta vardı. Çıktı mı acaba? Yok, bunlar ki daha çıkmamış. Burada, burada hala bir şey yok. Hadi, hadi kızım doğur artık. İnşallah bu sefer doğurursun. Burası güzel oldu ama. Şunun üstüne bir tane daha sandık koysam bir tane daha kuş çıkar aslında da. Şey yapmayalım, hiç düzeni bozmayalım. Şu an iki, iki çütlü için burası iyi yani. Burada toplamda kaç? on iki sandık var arkadaşlar. on ikilik yer var. Yani bizim şurada kaç tane postamız kalmış oldu o zaman? üç çift postamız kalmış oldu. Yani o üç çifti de buraya getireceğiz. Artı bir iki tane daha sandık şöyle üstüne kapatıp koyarsam koyarım yani.
Bunlar da burada bu şekilde. Hiçbir dişi güzel ama Murat Hoca'nın bize aldı. Yok bu güzel maşallah. Bu hemen çüt de olur ha. Şöyle yapalım arkadaşlar. Ee, yukarıdaki kara kişpirimiz var ya. Onun dişisi ölmüştü. Onunla bunu vuralım mı tekrardan? Hem bunun da kuyruğu beyaz, kanatları da kapalı. Bile kara kişpir kuyruğu beyaz alsak nasıl olur sizce? Ya burası tam post olmasın da burası filo tarzı olsun yani. Kara kişpir kuyruğu beyaz olsun. Elvanlarımızın içinde uçururuz. Güzel olmaz mı sizce de? Dur öyle yapalım biz. Şu İlyas abinin bize almış olduğu kara kişpir nerede? Dur İlyas abinin bize almış olduğu kara kişpir nerede? Şu tarafa mı geçti acaba? Şu çütlüler burada. Heh. Bak o da burada. Bunu da postalarımızla beraber uçuralım arkadaşlar. Aynen bunu şey posta diyorum ya. Bunu da elvanlarımızla beraber uçuralım. Bunu bir dişiye koymadan uçurmam bunu. Ya bunun biraz peşinde duracağım yani. Ben arkasında duracağım. Buna göre bir düzenleme yapacağız. Şimdi o zaman siz de gidin. Geçin hele bu tarafa geçin. Bu tarafa geç kız. Şimdi bunların hepsini gösterdik arkadaşlar. Hepsi harbiden güzel oldu. Şimdi şu ağlarımızı alıp üst dama çıkartacağız. Biraz daha burada güneşlensinler. İstanbulluyu da üst dam elvanların içine koyacağım şu an. Sizin İlyas abinin sizin fikirlerinize falan bakarak bunu bir düzene koyacağım arkadaşlar. Kişpirleri de kişpirleri birbirlerine vursak sizce nasıl olur? Yukarıdaki kara kişpirden bu kara kişpir e, Murat Hoca'nın bize gönderdi. Kara kişpirden vursak nasıl olur sizce? Aslında Murat Hoca o kara kişpire kasten aldı da önce e, dedim e, bir resimlerde falan görünüyor biraz kukuruk gibi duruyordu. Şimdi ama kuyruğu düzmüş yani. Bak hepsi çut olmaya falan başladı bak. O zaman biz şu an o kara kişpiri alalım. İlyas abinin aldı. Onu alalım. Üst dama çıkalım. İstanbul'u da alalım. Üst dama çıkalım. Bir iki üç dakikada şu elvanlarımızı bir uçuralım arkadaşlar. Şimdi ise üst dama geldik. Dur bir şu canavarları çıkartalım. Bu arada bizim şu yakaladığımız beyaz yapışkan da var ya arkadaşlar. Ben Doğuz abiye verdim. Ondaki beyaz yapışkan da dişiymiş. Ben de onu ona verdim arkadaşlar. Dedim ki o da onu değerlendirsin bari. O bize İstanbul'u verdi. Bak bu İstanbul'umuz var.
Hemen şöyle göstereyim. Şöyle yakışıklımız. Bunu da yavruya vurmaya kıymıyorum ya. Vallahi. <laughs> Neyse bir şeyler yapacağız artık. Bir çıkın hele, bir çıkın hele. Çık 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 çık. Çık çık çık, siz de çıkın, siz de çıkın. Yelvanlarımızı uçuralım da. Siz niye uçmadınız? Bak bak kırmızı kişi burada nasıl uçuyor bak. Kuşa iyice alışmaya falan başladı. Bak diğerleri orada. Baksana çarşının neşesine. <laughs> Bunlar çut olmuş mu ne ya? Kuşlarımızın hepsini uçurduk arkadaşlar, bak gelmeye başladılar. Hadi konun. İstanbul'umuz da geldi. Beyaz yapışkan da geldi. Bir kişi bir de gelsin. Oo, ta nereye tırmanmış bak bak şu araya tırmanmış bak. Dün o kafeste kaldı ya, yerini hemen seçmiş. Şimdi arkadaşlar ya bu kişi vuracağız şu dişimize ya da bu konan kara kişi vuracağız, biliyorsunuz zaten. Sizce hangisini vuralım? Bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. İlyas abiye, Murat Hoca'ya, bir de Oğuz abiye tekrardan çok teşekkür ederim. Ayrıca da Muhammed'e tekrardan çok teşekkür ederim ağalar için. Bugün çünkü hepsini çektik arkadaşlar. Bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hadi hoşçakalın.